Herkese merhaba arkadaşlar. Bu haftaki videomuzda araç yağ değişiminin geldiğini nasıl anlarız? Elimizde kilometre yoksa, bir kart yazmamışsak, tarih yazmamışsak yağı ne zaman değiştiririz? Bunlardan bahsedeceğim. Evet, yağ değişiminin geldiğini nasıl anlarız? Kilometre tutmamışsak ilk önce yağ çubuğunu çektik. Elimizde şöyle bir baktık. Kayganlık birinci derece kayganlıktır. İkincisi siyahlık elinize şöyle elini parma iki parmağınızı sıyırdığınızda siyahlık elinizde kalıyorsa, kayganlık da yoksa yağ değişi yağ değişimi gelmiş demektir. Tekrardan elimizi siliyoruz. Bu siyahlık elinizde aşırı derecede sildikten sonra kalıyorsa bu yağın geçtiğini, yağ zamanının geçtiğini gösterir. Bu şu an yağ sildiğimizde elimizde fazla yağ kalmıyorsa bu tam yağın geldiği zamanı belli eder. Dediğim gibi yağ çubuğunu takıyoruz. Tekrardan evet, kontrol edelim. Yağ aldık elimize. Dizel araç olduğu için siyahlaşma muhakkak olur ama kayganlık yok denecek kadar elimizden siyahlık gördüğünüz gibi gitmiyor. Bu yağın zamanının geldiğini gösterir. Eğer ki eli silip de hala siyahlık kalıyorsa parmağınızda, bu da yağın yağ değişiminin geçtiği anlamındadır. Dizel arabanın yağını kontrol ettik. Bir de şimdi benzinli aracın yağına bakalım, kontrol edelim. Benzinli araçta yağın değişme zamanı geldi, bu şekilde anlaşılır. Kızarıklık varsa yağda yanma, bir de kayganlık muhakkak olur ama akışkanlık olmaz, katılaşma olur. Bu da e, yağ değişiminin geldiğini gösterir. Yeni yağda ise bunları kesinlikle göremezsiniz. Gayet rengi daha açıktır. Eğer ki bu belirtiler yağ çubuğunuzda yoksa, kızarıklık veya yoğunlaşma yani kalınlaşma yoksa bu yağınızın iyi durumda olduğunu, yeni yeni olduğunu gösterir. Değiştirmenize gerek yok. Bir de sıkça sorulan sorulardan bir tanesi, yağ seviyesi nerede olması gerekir? Yağ seviyesi alt çizgide ise binek araçlarda bir litre eksik olduğunu gösterir. Orta seviyede veya üst seviyede olması gerek. Bunu az bir şey geçerse e, yağ seviyesini sorun değil ama aşırı derecede geçmemesi lazım. Binek araçlarda iki çizginin arasında olması gerekir veya üst seviyede olması gerekir. Hafif ticari ve ticari araçlarda ise bu iki çubuğun arası iki litredir.
Ağır ticari araçlarda ve iş makinelerinde ise bu iki çubuğun arası beş litredir. Dediğim gibi binek araçlarda iki çizginin arası bir litre, aracın bir litre eksik olduğunu gösterir. Genelde üst seviyede, maksimum seviyede tutarsak yağı daha iyi olacaktır. Uzun süre bekleyen yatan araçların yağı yılda bir değişmesi gerekir mi? Araç bir yıl kadar çalışmamışsa yağını değiştirmenize gerek yok, hiçbir şey olmaz. Ama nemli bir bölgede yaşıyorsanız e, bunu değiştirmenizi öneririm. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Soru ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.